Cumhuriyet Halk Partisi'nin nabzı Hatay'da attı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve 11 Büyükşehir Belediye Başkanı Hatay'da buluştu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin nabzı hafta sonu ilimiz Hatay'da attı. Hatay Büyükşehir Belediyesi organizasyonunda Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Cumhuriyet Halk Partili 11 Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ağırladı. Ancak Hatay'ın asıl büyük konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Pazar günü ilimize gelen CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Expo 21 Hatay lansmanına katıldı. CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanları Cuma gününden itibaren ilimize gelmeye başladı. Belediye başkanlarının eşleriyle geldiği Hatay'da Hataylılarla buluşan ilk başkan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlemçerçioğlu idi. Ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve diğer başkanlar Hatay'a geldi. Ziyaretlerin henüz ilk dakikalarından itibaren ilgi odağı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu oldu. Cumartesi günü Müze Otel toplantı salonunda iki oturumlu başkanlar toplantısı basına kapalı olarak gerçekleşti. Bu toplantılar sırasında organizasyon bünyesinde eleştiri okları Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ramiz Parlar'ın toplantılara alınmamasından kaynaklandı ve Hatay Büyükşehir Belediyesi bu konuda ciddi eleştiriler aldı. Uzun süren değerlendirme toplantılarından sonra 11 Büyükşehir Belediye Başkanı ortak bir deklarasyon yayınladı. 5 maddelik basın açıklamasında Expo 21 Hatay organizasyonunun önemi vurgulanarak devletin desteğinin şart olduğu belirtildi. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nce geliştirilen İşbirlikçi Tarımsal Kalkınma Projesi değerlendirilerek tarımın destekleneceği anlatıldı. Türkiye Belediyeler Birliği'nin imkan ve kaynaklarının adil kullanılmadığı, paylaşılmadığı belirtilerek özellikle mülteci sorunu geniş bir şekilde masaya yatırıldı. Son olarak öğrencilerin barınma sorunu için belediyelerin daha fazla imkan yaratması gerektiği ifade edildi. Başkanlar toplantısı devam ederken eşler de ilimizin tarihi ve kültürel değerleri konusunda gezi ve incelemelerde bulundu. Pazar gününü çarşı ve esnaf gezileri, Arkeoloji Müzesi, Saint Pierre Kilisesi ziyaretleriyle geçiren başkanlar Hatay insanımızdan büyük bir ilgi gördü. Özellikle Ekrem İmamoğlu ve eşi Dilek İmamoğlu Samandağ'ına giderek Hazreti Hızır Türbesi'nde dua okudu. Belediye başkanlarının vatandaşlarla buluşmasında Çok renkli görüntüler yaşandı. Pazar akşam saatlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Hatay'a geldi ve başkanlarla buluşarak Expo 21 Hatay lansmanına katıldı. Expo 21 kampüsünde bir araya gelen CHP'liler ve davetliler, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın yapılan hizmetlerle ilgili yaptığı sunumu dinledi. Daha sonra kürsüye gelen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, ilimizden, ilimiz insanından ve belediye başkanlarından övgüyle bahsetti. Özellikle mülteci sorununu gündeme getiren Kılıçdaroğlu, Suriyeliler sorununu çözeceklerini, Suriye ile barışı sağlayarak Suriyelilerin gönül rızasıyla ülkelerine dönmelerini sağlayacaklarını ifade etti.
Suriyeli kardeşlerimize kızmayacağız. Onları buraya getirenlere kızacağız. Suriyeli kardeşlerimizin ne kabahati var? Ama göreceksiniz, İnşallah iktidarımızda Suriyeli kardeşlerimizi onların gönül rızası ile kendi ülkelerine göndereceğiz. Suriye'de barışı sağlayacağız.
Hatay Medeniyetler Korosu konuklara unutulmaz bir konser verdi. Konserin final parçasında belediye başkanları ve eşleri, protokol üyeleri ve eşleri sahneye gelerek Memleketim adlı şarkıyı seslendirdi. Bu büyük CHP Hatay çıkarmasının son günü olan pazartesi günü de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Hataylı iş insanları, muhtarlar ve apartman görevlileri, tarım ile ilgili faaliyet gösteren kişi ve kurumlar ile ayrı ayrı toplantılar gerçekleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ramiz Parlar'ı adeta birilerine nispet yaparcasına bir an olsun yanından ayırmadı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ile 11 Büyükşehir Belediye Başkanlarının uğurlanmasından sonra Hatay ili Cumhuriyet Halk Partisi heyetini başarıyla ağırlamış oldu. CHP çok önemli mesajları Hatay'dan Türkiye'ye paylaşmış oldu.